Kadirli, toprağın dili olan bir yer. Burada üretim sabahın serinliğinde başlar. Gün yükselmeden insan toprağa dokunur. Bu topraklar emeği tanır. Kim ne verirse karşılığını ona göre sunar. Tarlada çalışan eller yılların alışkanlığıyla hareket eder. Ne acele vardır ne de gösteriş. Sadece iş vardır. Sadece emek. Topraktan çıkan ürün özenle hazırlanır. Temizlenir. Düzenlenir. Her aşamada sakinlik hakimdir. Çünkü burada bilinir ki iyi ürün sabırla yetişir. Sonrasında hazırlanan ürünler tek tek elden geçer. Yola çıkmaya hazır hale gelir. Bu yalnızca bir üretim süreci değildir. Bu toprakla kurulan bir bağdır. İnsanla doğa arasındaki sessiz bir anlaşmadır. Kadirli'de tarım iş değil, bir yaşam biçimidir.